Yani çıkar da belki bunun üstüne şey sıkarız. Spreyden.
Romantik serseri.
Yapıyor musun sporu hocam? Evet. Evet, buyurun.
Buyurun.
Bu mu en toplu?
Yok. Topla.
Ha, topla var. Ha, evet ya.
Oh.
Oh be.
Seni tanıyorum ben.
Hocam siz dur diyene kadar.
2, ara ara. 1, oyun. Bekle. Koş koş koş. Şey düştü. Yürürken yap bunu Emin. Böyle hani onu söyledin. Tam geldin şöyle şurada hop tuttu seni kolundan o. Kolundan tutarsın film afişini de parçaladığında.
Anahtar dışı.
Tabii. Ne oldu? Ha, Bodrum'da var mıydı en son?
Ek sahnede.
O şey ama aslında biraz. Hani bir vurdu. Yan hatta böyle bir odun kadar. Sonra toparlanıp kaçtı. Hadi çekelim.
Ben nereye çıkayım? Kalın mı?
Bir şey yapacağız. Yüzünü görelim.
Emin Bey, daha fazla dinlemek istemiyorum da yapıyorduk yani böyle elinde.
Tamam.
Daha fazla dinlemek istemiyorum.
Tamam.
Ben yeter artık der gibi. Hadi
Hocam boş yürüyor. İlk gelişinde hiçbir şey görmeyin.
Görmüyorsun değil mi?